Benelli yüz yirmi beş S motorumuz iki yüz on bir nokta dört kilometrede depo fulleyeceğiz. İki diş eksildi depomuz. Şu anda doluma başladık. Bakalım ne kadar olacak. Bir yola çıkalım. Çok da taşmasın. yüz bir lira. Tam altı lira. Arkadaşlar işte, e, dört nokta yirmi yedi litre fişimiz geldi. E, yüz bir T L yakmışız. E, dört nokta yirmi yedi, e, iki yüz on bir kilometre yol yaptık. Bu da ortalama iki nokta birleri, yani fabrika değerlerini tutuyor. Tabi bu, e, kilometrenin yaklaşık, e, yüz kilometresini yetmiş seksen kilometre hızlar aralığında, genelde yetmişe de pek düşmeden seksenleri, e, baz alarak gittim. Yalnız dönüşte doksan doksan beş yüz ara ara top speedler denedim. E, top speed'inde de yüz yirmi üç ila yüz yirmi beş yolun durumuna göre değişiyordu. Top speed'i de bu top speed videosu çekemedim. Telefon vardı. Kask kameram yanımda yoktu. Ancak, e, motorun yakıtından özellikle, e, çok memnun kaldım. Yani seksen kilometre ile yüz kilometre aralığında ya-, yakmış olduğum yakıt bu. E, yaklaşık on beş yirmi kilo kadar tatil çantam vardı sırtımda, sırt çantası. Onun haricinde, e, altmış kilolarda civarında bir, e, ağırlığa sahibim. Toplamda yetmiş beş kilo ağırlıkla yaptığım yakıt ortalaması iki nokta bir yüz kilometrede.